onu bu sıfat üzerine vücuda getirdiğinde o aklın meskenini insan vücudu memleketinin her tarafı üzerine bakıcı olan beyin yaptı. Evet, aklın meskenini beyin yaptı. Yani akla mesken olmak üzere beyni tahsis etti. Ve insani memleketin bütün işlerine ve mühimmatına yakından bakabilmek için aza ve organlardan açığa çıkan şeylerin karar kıldığı hayal hazinesini ve fikir hazinesini ve hafızayı beyne yakın yaptı. Bunları da beyne yakın koydu. Nitekim beynin ve hayal hazinesinin ve fikir hazinesinin ve hafızanın insan vücudundaki yerleri ve vazifeleri yukarıda ayrıntılı olarak izah edilmişti. Ey kerem sahibi halife olan ruh! Sana layık olan şey budur ki yardımcın olan akıl üzerine muhafız olasın. Şimdi nasihat ediyor. Yardımcın olan akıl üzerine muhafız olasın. Onu muhafaza edesin, koruyasın ve onu güzel idare edesin ve ona muhabbet eyleyesin. Aklına muhabbet eyleyesin. Çünkü akıl senin sıfatındır. Bakışın daima bu sıfatın üzerinde olsun. İnsani vücudunda onun eserleri ortaya çıkmaya başlar ve mülkün ve şehrin olan insan vücudunun iyiliği o aklın devamlılığındadır. Akıl yerinde durursa, selim olursa, kamil olursa o vücudun devamlılığı ve sağlığı, sıhhati de mümkün olabilir. Aklın bozulmasıyla birçok şey bozulur. Görmez misin? Akıl bir şeye tesadüf edip onun mahalli olan beyin bir bozukluk ile helak olduğu zaman cisim şehri nasıl harap olur? Örneğin nefis içkiye müptela olursa onun tesiriyle aklın meskeni olan beyin bozulur. Ve bu durumda aza ve organlardan çıkan fiiller ve hareketler ve sözler akıl düzeninden uzak olur. Sarhoş ne dediğini bilir, ne söylediğini bilir, ne yaptığını bilir, ne doğru yolda yürüyebilir, değil mi? Aklı bozuyor. Beyni etki altına aldığı için içki. Ve esrar ve afyon gibi diğer keyif verici şeyler de böyledir. Bundan dolayı şeriat aklın meskeni olan beyni tahrip eden her şeyi men etmiştir. Evet, şeriat bunu insana haram kılmıştır. Aklın meskeni olan beyni tahrip eden her şeyi men etmiştir, yasaklamıştır. Uyuşturucu maddelerden tut, içkiden tut, hepsi yani. Haplardan tut. Bunlar beyni tahrip eden maddi sebeplerdir. Manevi sebeplerden birisi ise vehim veren kuvvetin harekete geçmesiyle nefsin hevaya olan meylidir. Evet, bunlar maddi sebepler. Manevi sebep neymiş beyni tahrip eden? Vehim. Vehim denen bu kuvvetin harekete geçmesiyle hevaya tabi olması kişinin.
Ve beyni vehim veren kuvvetin istilası bozduğu zaman maazallah cinnet hali ortaya çıkar. O vehim o kadar yoğunlaşırsa insanda en sonunda kişiyi intihara kadar götürür. Ya başkalarını öldürür ya kendini öldürür, ya cinnet hali ortaya çıkar. Çünkü vehim çok müthiş bir tesir gücü vardır vehimde. İnsan bu vehmin kapılarını açık bırakırsa bu vehim insanı ifsat eder, bozar, her şeyle bozar. Şimdi anlatacak bunları. Ve cinnet vehim veren kuvvetin aklı örtmesinden başka bir şey değildir. Demek ki cinnet denilen hadise o vehim kuvvetinin aklı bloke etmesi, örtmesi. <clears throat> Şimdi bu sebepler ile insan vücudu harap olduğu zaman ruh bedende kaim olduğu halde onu derleyip toparlamaya ve ıslahına kadir olamaz. Bunu toparlayamaz bu sebeplerle bozulduğu zaman vücut. Böyle olunca sen yardımcın üzerinde muhafız ol ki, aklın üzerinde muhafız ol ki o da senin nefsin üzerinde koruyabilsin. Bundan dolayı o akıl senin elindir ki senin tuttuğun şeyi onunla tutarsın. Ve senin gözündür ki gördüğün şeyleri de onunla görürsün. Şimdi